Hazır mıyız?
Hazırız.
Ben de iki masamıza başarılar diliyorum ve Ahmet için üçüncü etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. D ile başlar.
Deniz. D E N I Z.
Gelsin.
Devir. D E V I R.
Devir olabilir mi?
Duvar. D U V A R.
Gelsin bakalım duvar. Süreyi tazeledik.
Demin. D E M I N.
Demin. Bir deneme hakkımız var İsmail.
Derin. D E R I N.
De, derin de olamayacaktı.
Evet.
Delik. Delik.
Bana da delik gibi geliyor. Delik olabilir mi?
dört yüz.
<laughs> Yarışılmadığı zaman daha hızlı biliniyor. Galiba Merve'de de vardı. O gözlerle baktı.
Evet.
Ama burada iki masamıza bir şey veremedik efendim ne yazık ki. Şimdi o zaman hemen İsmail için bu etaptaki ilk beş harfli lingo kelimemiz ekrana gelsin. Buyursunlar. S ile başlar.
Sakin. S A K I N.
Güzel, deneyelim.
Saksı. S A K S I.
Saksı olabilir mi?
Sakız. S A K I Z.
Sakız olabilir mi? Neden olmaz?
Harika.
Çok güzel oldu. Kasaya bin iki yüz lira daha eklemiş olduk.
Çok iyi.
O halde şimdi Ahmet için efendim bu etaptaki son beş harfli lingo kelime ekrana gelsin. Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Z ile başlar.
Zaman. Z A M A N.
Deneyelim.
Zemin. Z E M I N.
Güzel bir deneme olabilir mi? Neden olmaz? Hızlı bir cevap geldi, güzel oldu. O halde şimdi hiç kesmeyelim hızlarını. İsmail için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime ekrana gelsin. Bakalım onun ilk harfi neymiş? V ile başlar.
Vakit. V A K I T.
Deneyelim.
Viran. V I R A N.
Viran olabilir mi?
İki deneme hakkımız var Ahmet. Villa gibi düşünüyorum ama
Evet.
Olabilir.
Neyse.
buradan kendi kasama bir bin iki yüz lira ekliyorum hızlıca. <laughs> Siz aslında harflerin çoğunu çıkartarak yardım ettiniz ama orada bir nihayet erdiremedik.
Sağlık olsun.
Zararı yok. Şimdi efendim sırada İsmail ve Ahmet için şu dengeyi birazcık değiştirebilecek olan on harfli ortak puzzle kelimemiz var. İlk harfi gördüğümüz anda varsa cevabımız butona basabiliriz. Bakalım bu on harfli puzzle kelimenin ipucu cümlesi nasılmış? Buyursunlar. Tahterevalli'de orta yolu bulmak demişiz. D ile başlar.
Dengelemek.
Dengelemek. Neden olmaz?
Bulamadım.
Oldukça hızlı bir cevaptı.
Yok muydu?
Dengelemek. Birazcık dengeleri değiştirdi gibi ama bence hanımefendiler bu işi son noktaya koyacaklar. O halde efendim burada da zaman kaybetmeyelim. Sizleri arkaya doğru uğurlarken hemen e, Pınar'ı ve Merve'yi de masalara alalım. Pınar üç bin lira gerideyiz ama sadece puzzle kelimemiz bile dört bin lira. Rahatlıkla yakalanabilir. Merve buradan on dört bin üç yüz elli liradan çok güzel bir tutarla finale gidilebilir. İkinize de bol şanslar diliyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ve efendim Pınar için üçüncü etabın ilk altı harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfimiz neymiş? K ile başlıyor.
Kalbur. K A L B U R.
Kalbur.
Hmm.
Çok güzel.
Kardeş. K A R D E Ş.
Hemen deneyelim.
Kar. Karpuz. K A R P U Z.
Yardım edecek mi bize? Maalesef.
Kar. Kareli. K A R E L I.
Kareli. Hmm.
Yani
Bir deneme hakkımız var Merve.
Ee, karpül. K A R P Ü L.
Karpül.
Evet.
Bende yok o kelime. Karpül var mı sözlükte?
Ama cevap o değilmiş ne yazık ki.
Evet.
Neymiş?
Neymiş?
Kartal.
Kartal nerelerde gezdi?
Gelmedi.
Ne demek karpül?
Ee, enjekte edilen bir tip ilaçların saklandığı o şişelere karpül deniyor.
Bilmediğimiz kadar da varmış <laughs> gerçekten.
Evet.
Ama cevap o da değilmiş.
Evet.
Oysa yanı başımızda bir kartal vardı. Orayı yakalayamadık. Zararı yok. Şimdi o zaman Merve senin için bu etaptaki ilk altı harfli lingo kelime ekrana geliyor. Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? B.
Beriye.
Yetişemedik.
Bay basıyor muyum?
Dört deneme hakkımız var Pınar.
Bardak. B A R D A K.
Deneyelim.
Hmm. Olabilir. Burçak. B U R Ç A K.
Burçak gelsin bakalım.
Yani ha.
Süreyi tazelemiş oluruz. U da varmış.
Bul. Buldan. B U L D A N.
Kodlayalım. Buldan.
Evet. Ha, var mıymış? Gelmedi.
Yani aslında artık <laughs>
Buğday. Burçak geldi, buğday gelmedi.
evet, oradan Burçak'tan dedim buğdaya geçiş yapar mıyız?
Yakın birbirine.
Hay Allah.
Ne yazık ki geçemedik.
Şey, heyecan. <laughs>
Buldan da Denizli'nin bir ilçesi olarak e, biliyoruz ama buğdaya ulaşamadık efendim ne yazık ki.
Evet, evet. Oradan aklıma geldi.
Merve için bir avantaj oldu sayılabilir.
Evet.
Neyse. <laughs>
Oradan bir şey kaptırmamış olmak. O halde şimdi Pınar için bu etabın belki de yarışmanın son altı harfi lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Ş ile başlar.
Şanslı. Ş A N S L I.
Deneyelim.
Oh. Hmm. Şirket. Ş I R K E T.
Güzel bir deneme gelsin bakalım.
Hmm.
Oo.
Şikest. Şikest.
Şikest, Ş I
Ş I K E S T.
deneyelim.
Olmadı.
Şikest. Galiba sözümüzde yoktu.
Gelmedi.
Merve iki deneme hakkımız var.
Ee, şerbet. Ş E R B E T.
Şerbet. Bir gelsin bakalım.
Yani bu sefer
Şimşek.
Aa.
Şimşek.
şimşek olabilecek gibi düşünüyorduk.
Yallah.
Şimdi şikest, şikeste gibi bir kelime var.
Arapça bir sözcük. Şikeste, evet, oradan geldi.
O kırılmış anlamına gelen bir kelimeydi galiba. Öyle bir şey. Parçalanmış, kırılmış gibi bir anlama geliyordu.
Evet.
Biraz da böyle can havliyle gelen kelimeler vardır yarışmada biliyorsunuz.
Evet.
Bu biraz öyle bir şey oldu.
Ekrandaki gibi değilmiş.
<laughs> Gerçekten değil ama şimdiye kadar çok iyi gidiyoruz. Hiç merak etmeyin.
Yarışma heyecanı farklı.
Ama efendim şimdi Merve için bu etabın, belki de yarışmanın son altı harfi lingo kelimesi geliyor ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş, buyursunlar. M ile başlıyor.
Maksat. M A K S A T.
Deneyelim. Oo.
Matkap. M A T K A P.
Öyle gibi görünüyor olabilir mi? Neden olmuyor? Maksat çok yardımcı olan bir kelime oldu. Kasaya bin altı yüz lira eklememize yardım etti. Daha önemlisi ne oldu biliyor musun Merve?
Ne oldu?
dört bin liralık puzzle kelime sizi burada etkilemeyecek. on beş bin dokuz yüz elli lira, on bir bin üç yüz elli lira. Yani bir iki deneme sonra bulsaydın aslında finale gelmek için yine puzzle oynanacaktı. Sadece efendim kasaları yükseltmek için oynayacağımız bir noktaya geldi. Ama yine de güzel bir yerde bitirdik diyebilirsiniz. Güzel bir kasayla finale gelebilirsiniz. Efendim Merve ve Pınar için üçüncü etabın on bir harfli ortak puzzle kelimesi şu ipucuyla birlikte geliyor, buyursunlar. Cevap ipucunda saklı, cevap ipucunda saklı. T ile başlıyor.
Tekrarlamak.
Tekrarlamak. Neden olmuyor?
Bulmuştum ama arkadaş bulsun diye. Ben.
Pınar son ana kadar bekledi.
Evet.
Yani artık tekrarlamak gelsin.
Evet.
Hani senden artık gelmeyeceğini ümidi kesince bir cevap vereyim mi dedi. Ama güzel bir yerde geldik.
Evet.
iki bin lira daha eklemiş olduk. Ben her zaman söylerim, bence çok zarif bir harekettir.
Tebrikler.
Tebrik ederiz efendim. Teşekkür ederiz. Şöyle yapalım. İsmail lütfen seni de masaya alalım abi. Ahmet lütfen masaya. on yedi bin dokuz yüz elli lirayla finaldeyiz. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Birazdan zaten finalde konuşacağız. Vallahi çok keyifliydi.
Keyifliydi.
Bizim için de öyle.
Yani Lingo tarihinin de en enteresan günlerinden birinde buradaydınız.
<laughs> Ben çok keyif aldım.
Biz de.
Bizler de.
İyi ki geldiniz. Neler söyleyeceğiz?
Güzeldi. Burada bu atmosferi yaşamak çok eğlenceliydi. Her gün siz bizim evimize konuk oluyordunuz. Bugün de biz size konuk olmak istedik.
Ah şahanesiniz.
Ee, çok eğlendik. Çok güzel bir deneyim yaşadık. Anı biriktirdik eşimle. Ee, bu benim bir hayalimdi, bir yarışma programına katılmak.
Ne güzel.
Biz mutluyuz yani biraz evet hüzünlüyüz ama arkadaşlara da başarılar diliyoruz. Zaten sabahtan beri beraberiz.
Evet.
Onlar da e, kaybetse üzülecektik. Biz kaybetsek de üzülecektik. Yani dediğimiz gibi son anda işte <laughs> heyecan yaptım sanırım.
Son ana kadar da çok güzel getirdik. O buralarda olmak hiç kolay değil. O final kelimelerini bilmek, bulmak hiç kolay değil.
Güzeldi.
Çok güzeldi. İsmail, o kadar güzel söyledi ki.
Valla Pınar söylenecek her şeyi söyledi ama bizim için gerçekten çok güzel bir e, gün oldu.
<laughs> Gerçekten çok güzel anlattı.
Pınar'ın dediği gibi bunlar hep bizim hatıralarımızda yer edecek. Ee,
İyi ki geldik.
Vallahi iyi ki geldiniz.
iyi ki geldik, evet.
Efendim biz de bu hatıralarda yer bulduğumuz için her zaman söylüyorum. Benim için o kadar kıymetli ki.
Teşekkürler.
Güzel zaman geçirmeniz de çok kıymetli.
Çok mutluyuz biz de.
İyi ki varsınız.
Teşekkürler. Siz de iyi ki varsınız.
Ayaklarınıza sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz efendim İsmail ve Pınar'a ve bizler Merve ve Ahmet'le birlikte Lingo Türkiye'de final etabıyla devam edeceğiz.